Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Google Play'de arkadaşlar güncelleme yapmak istediğiniz zaman, yani uygulamalar güncelleme yapmak istediğiniz zaman size bir hata veriyor. Bu hatanın ismi güncellemeler için hata kontrolü arkadaşlar. Bu hatamızın sorununu nasıl çözeceğiz? Hemen onu değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle cihazınızda fazladan Google hesapları varsa bunları kaldıracaksınız. Kaldırdıktan sonra kesin olacaktır arkadaşlar. Öncelikle nasıl yapacağız? Şimdi ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, şuradan Google, nerede Google? Şimdi Google'a girin arkadaşlar. Bu arada hatanın fotoğrafını göstereyim. Bakın arkadaşlar, hata bu. Güncellemeler için hata kontrolü. Bende şu an çıkmıyor çünkü ben kaldırdım arkadaşlar. Ayarlar. Bakın. Bende 3 tane hesap var arkadaşlar. Şimdi bu hesapları kaldırmayacağım ben çünkü ben de bakın gözüküyor, hepsini hatta yükledi. Ama sizde şu kısımda, yani bakın son güncellemelerin üstünde güncelleme yok kısmının üzerine kısmında güncelleme için hata kontrol edecektir. Orada işte o yazı çıkacak, o hata çıkacaktır arkadaşlar. Biz bu hatanın çözümünü biliyoruz. Şimdi bunu çözeceğiz arkadaşlar. Buradan Gmail'e giriyorsunuz. Gmail yoksa tabii ki de indireceksiniz arkadaşlar. Şimdi sağ üstte basın. Daha sonra da bu cihazdaki hesapları yönet. Buna basın. Buna bastıktan sonra bakın orta kısımda Google var. Buna bastıktan sonra bakın arkadaşlar, 3 adet hesabım var şu an benim. Bu arada arkadaşlar burada 4 veya 5'ten fazla hesap olursa cihaz yani güncelleme hata kontrolü, yani güncellemeler için hata kontrolü hatasını alırsınız. Bu hatanın çözümü böyleydi arkadaşlar. Peki Google hesapları nasıl kaldıracağız? Bu mesela luis@gm61@gmail.com, buna bastığınız zaman arkadaşlar daha fazlaya basıyorsunuz. Bakın burada hesabı kaldır var. Buna bastıktan sonra işte bu şekilde hesapları kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Play Store'a girdiğiniz zaman, yani tabii ki de şunu yapmanız lazım. Şöyle şöyle kapatın arkadaşlar. Şimdi ben dikkatli bir şekilde kapatıyorum kayıt durmasın diye arkadaşlar. Bu şekilde kapattığınız zaman Play Store'a girin. Uygulamalar ve oyunlarım. Böyle arayacak, sonra bu şekilde güncellemeler çıkacak ve yapacaksınız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanıtlı bir şekilde gösteremedim ama kesin olacağının yani kanıtını, yani sonucunu vardık arkadaşlar. Yani bütün her şeyi biliyoruz. Yaptık. Bu şekilde size sundum arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. İyi günler.